Ee, evet arkadaşlar merhaba. Bugün ben benim dünyam kanalı olarak, kanalın sahibi olarak size çok güzel bir sihirbazlık numarası göstereceğim. Ama eğer yüz abone gelirse, yani bu videodan değil sadece öğreteceğim. Yani öğretme videosu da gelecek. Şimdi şöyle bir tane kart seçiyoruz. Herhangi bir kart seçtim. Bakın yani şu an şöyle hatta göstereyim kameraya. Bakın ben bakmıyorum şu an. Bakıyormuşum gibi görünüyor ama bakmıyorum. Neyse şu an şöyle aldık şunu. Gördünüz hatta. Şunu şöyle araya koyuyoruz. Gene göstereyim ben size. Ben bakmıyorum şu an. Şöyle araya koyduk. Bakın gördünüz, hiçbir şey yok destede. Şimdi şöyle tıklatıyoruz. Bu muydu seçtiğiniz kart? Değil miydi? Geçelim. Tekrar. Bu muydu? Değildi herhalde. Gene değildi. Ee, ve bir bakalım bakalım acaba ters bir kağıt çıkacak mı? Şöyle arayalım. Bakalım bakalım bakalım. Bakalım. Şöyle arayalım. Şu an çıkmadı ama. Şurada sanki bir tane gördüm. Ha, bakın gördük. Bu arada normal bir deste yani. Arkadaşlar normal bir deste yani bakın. Normal bir deste, hiçbir şey yok yani. Normal bir deste. Neyse bunları sonra toplarız. Kalsın burada. Acaba seçtiğiniz kart? Bir dakika şunları kaldırayım. Acaba seçtiğiniz kart hangisiydi? Ve şimdi seçtiğiniz kartı ışınlıyorum buraya. Bu, bu muydu seçtiğiniz kart? Bence buydu. Neyse daha fazla sihirbazlıklar istiyorsanız abone olun ve like atın. İyi günler.